Selamlar arkadaşlar, merhaba. Bugün E T S oynuyoruz. Oyuna yeniden başladım. Herhangi bir mod yok. Sıfırdan başlayıp para kazanacağız. Bakacağız yani. Bir marşımızı basalım. Volvo'yu aldık. Emanet bir şoför olarak devam edeceğiz oyuna. Oyuna İstanbul'da başladık bu arada. Şu an muhtemelen İstanbul'da bir yere yük götüreceğiz. Şu sesleri biraz kıssam mı? Beni duyabiliyor musunuz? Çok emin değilim şu an. Bir seslerle bir oynayayım ben hafif. Azıcık alt alalım sesleri. Ses kapalı, müzik kapalı, arayüz de kapalı olsun. Çekicinin şöyle kırklara düşüreyim ben şunu. Beni de duyabilin istiyorum açıkçası. <clears throat> Şundan da biraz oynayalım. Umarım sesim güzel gelecektir size diye düşünüyorum. Neyse, yükümüzü götürelim şimdi. Işıklara da uyalım. Kırmızı da ışığımız. Bekleyelim bakalım. Yanacak mısın ışık? Oo dayı sıyırdı geçti bizi be. Allah. Sıyırdı geçti bize. Heyecanlıyız. Yeni yollara atıldık yine. Ve biri vurdu bize. İlk hasarımızı aldık. Bu arada hasarsızlık da kapalı.
Oyunda ilerlemelerimi kaydetmeyi düşünüyorum. Bakalım. Her şeye sıfırdan başladık. Herhangi bir hile kullanmıyoruz. Çok mu geçtik? Aa, buradan giriş yok ki ya. Ben niye böyle gidiyorum ki? Direkt devam edeceğiz. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Biz her zamanki gibi. İş, ev, oyun, iş, ev, oyun. Şu an öyle gidiyor hayatımız. Neyse geldik. Hemen İstanbul içi bir teslimatımızı yapıyoruz. Level kasmak için bunları böyle park ederek gitmemiz gerekiyor. Gidelim bakalım. Nerede yükü teslim edeceğimiz yeri geçtik mi ya? Ulan harita. Vay arkadaş ya, harita. Ah, şurada herhalde. Bir dakika. Nerede tam? Yok daha neler. Aa, şöyleymiş. Vallahi oyun sağ olsun çok kolay yerden başlattı bizi. Allah razı olsun yani. Şimdi nasıl gireceğiz buraya? Girebilecek miyiz? Deneyelim. Deneyelim bakalım ne olacak. Ah, kurtarır mı? Kurtarmadım. Şöyle biraz daha şey yapsak. Geniş alsak geçer mi? Şöyle şuradan kıvırtırsak şunu. Ha. Hadi bakalım yavrum. Kıvır. Kıvır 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 kıvır. Dön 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 dön. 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 Soktuk be. Vallahi soktuk ha. Biraz daha dön. Vallahi soktuk ya. Soktuk, ilk denemede koyduk, kabul ettim etti yani. Ona bakarım ben. Yamuk oldu, düz oldu. Çok da dert etmem. <coughs> Şirketimizin yeni merkezi. Burası şirketimizin merkezi. Hayırlı olsun. Virhaneden biraz daha hallice. Sağ ol canım, sağ ol, sağ ol. Tek seferlik iş yapacağız. Yapacak bir şey yok. Şu İstanbul Edirne yükünü alalım. Hiç bakmadım valla. Kamyon ne verdi ne bitti hiç bilmiyorum. Renault vermiş. Severiz. Şöyle bir bakalım. Kamyon. Oo, kırmızı kırmızı. Baltrak. Çıkış neredeydi? Baltrak'ın çıkışı neredeydi ya? Buradaymış. Gidelim bakalım. Saat on. Gündüz. Kamyon canavar. Yürüyor be. Renault. Şu koltuk ayarlarına bir şeysek mi ya? Kaçtı o? F iki miydi? Değil. F dört değil. Ee, hasarımız yok, şeyimiz yok. Şu koltuğu bir ayarlayalım ya. Yok, aşağı insin. Azıcık da yaklaşsın ya. Ha. Biraz şöyle gelsin, aynaları az da görsek yeter. Şu kafamızı da hafif öne doğru eğelim. Tamam, güzel. Yolumuza ayarlarımızı yaptıktan sonra çıkacağız inşallah. Böyle döndürelim kamyonumuzu.
Niye yapamıyoruz arkadaş? Hah, öyle daha iyi. Neyse gidelim. Malımızı teslim edelim bakalım. Şu aynamız açık olsaydı iyiydi. Hah, şöyle açalım şunu da. Sakin sakin gidelim. Yavaş yavaş, acele etmeden sakin sakin gidelim abicim. Durduk yere sermayeyi kediye yüklemeyelim yani, gerek yok. Umarım ses de güzel geliyordur, mikrofon sesimiz. İstanbul'dan Edirne'ye gidiyoruz. Dediğim gibi oyuna sıfırdan başladık. Sıfır leveliz şu an. Yavaş yavaş şirketi büyütüp bir tır filosu sıfırdan nasıl kurulur ona bakacağız. Şu an oyunda herhangi bir mod yok ama ileride illa bir mod eklerim diye düşünüyorum. Yani araba modları, e, harita modlarını birlikte deneriz. Muhtemelen promos ekleriz. Bir de Türkiye bağlantı yolunu ekleriz. Ama şu an oyunda herhangi bir mod bulunmamakta. Ee, kazalarda zaten hasar alıyoruz. Onu bilerek yaptım ki oyun biraz zor olsun. Sürekli para kazanmayalım. Hani zarar ederek bu işten para kazanmayı gösterelim. Hani kaza yapsak da nasıl toplayacağız? Oyun biraz bizi sıkıntıya soksun yani. Amaç o. Amacımız o. Bu arada direksiyon setim yok maalesef. Ee, klavye mouse'la oynuyorum.
Elimden geldiğince oyunun kurallarına uymaya çalışacağım. Hani sıkılmadığım sürece. Kırmızılarda falan, e, durup, e, ve böyle işte oh ne oldu orada da böyle kazalar yapmamaya çalışacağız. Nasıl becerdim bilmiyorum. Hasar aldık, yapacak bir şey yok. Elimden geldiğince dikkatli kullanmaya çalışacağım. otuz ton yükümüz varmış. Neyse devam edelim. Evet, otobana çıktık. Şimdi hızlıca gidelim ve teslim edelim. İlk başta seferlerimiz böyle kısa olacak mecburen. Daha bize şu an uzun, uzun yol vermiyor. Hız sınırlarına uyacağız. doksanı geçmeyeceğiz. Umarım çok sıkıcı olmaz. Gerçek bir şoförmüş gibi davranmaya çalışacağım elimden geldiği kadarıyla. Yani oyunda diye pataküte girmek istemiyorum. Öyle videolar daha çok izleniyor ama ben hani normal standart gerçek bir oyunmuş gibi oynamaya çalışacağım. Simülasyonun hakkını vermeye çalışacağız yani. Ama klavye mouse'la ne kadar verebilirim onu bilmiyorum. Sakin sakin kullanınca araba da bağırmıyor fazla. Güzel oluyor. Şeritte durma mücadelesi. Şu an güzel, keyifli. Böyle hız yapmak falan İnsanı yoruyor bence ya. Hani böyle yetişip sürekli bir yerlere yetişmek, biraz relax olmak daha mantıklı bence ya. Koştur koştur oyunda bile. Amacımız tır kullanmak. Yani ne kadar gerçek bir tıra benziyor ama onu bilemem. Kullanmadım hiç tır. Hani o tecrübeyi biraz da olsa evde yaşamanın keyfi bence. Dayım kamyonu yüklemiş mesela. Kumla yüklemiş gidiyor. Kaptan kaptan. Polisimiz gidiyor. Soldan basmış her zamanki gibi. yüz altmış iki kilometre yolumuz kaldı. iki saat diyor. Bakalım ne olacak, ne bitecek. Firma sahipleri de benim gibi şoför ister herhalde. Böyle çok gaza basmayan, sakin, arabaya bakan. Öyle adamlar isterler herhalde. Edirne Kapıkule. Keşke bu oyuna Türkiye'nin haritası da gelse orijinalinde. Yani böyle modlarla uğraşmasak. Ama adamlar bu işlerden her haritaya yüklediği zaman ekstra bir para kazandıkları için yapacak da bir şey yok. Ekmek paraları, onlar da uğraşıyorlar yani. Arabayı sakin kullanınca tabii böyle sessiz sedasız yürüyor. Gerçekte böyle olacağını zannetmiyorum ama hafif rampaya geldik tabii şimdi. Rampayı tırmanıyoruz. Yani yükümüz on sekiz ton, kamyonda on dört olsa falan kırk ton civarı bir yük var arabada. Yani arabanın kendisiyle birlikte kırk ton. Bak otobüs cam cam ne gidiyor be. Akıyor yolda.
Öyle sakin sakin bir kullanım olacak genelde. Dediğim gibi trafik kurallarına riayet etmeye çalışacağız. Bu şekilde oyunda yükselişi, devir atlamayı göreceğiz hep birlikte. İleride mecburen modları falan da sokarız tabii. Çünkü bir sürü mod var. Güzel güzel kamyonlar var. Onları da kullanmayı isterim. Harita modları da olursa güzel olur. Türkiye'nin içinde kullanmak da çok zevkli geliyor bana. Bakacağız. doksan kilometre yolumuz kalmış. Bir saat gösteriyor. Oyun saatiyle. Evet. üç vites düşürdü be. Pehlivan. Pehlivan gibi maşallah ya. üç vites birden aşağı düşürdü. Kanalım bildiğiniz gibi yeni bir kanal. Zaten oyun oynuyorduk her zamanki gibi. Bu oyunları videolaştırıyorum. Benimki biraz böyle bir hobi gibi oldu. Hani amacımız böyle fenomen falan olmak değil de çektiğimiz videoları sizinle birlikte sunmak gibi olsun istedim. Çok profesyonel videolar çekemiyorum şu an tabii. Daha yeni girdik işe. Yeni başladık. Bakalım ileride umarım daha güzel şeyler çekebiliriz. Tekrardan kantara gireceğiz. Gidelim. yüz dokuz euro verdik be yola. Vay anasını. Oyunda bile pahalı. otuz ton. Değişiklik yok.
Oğlum niye kapattın yolu? Gidemiyorum lan. Garip. Evet. Teslimata çok yaklaştık tabi. Keşke gerçekte de tırcı abilerin işi bu kadar kolay olsa. Tırcı abilerimiz, kardeşlerimizin. Ama imkansız tabi bu. Adamcağızlar gidiyor orada malı teslim etmek için bekliyorlar, sıraya giriyorlar. Giriyorlar da giriyorlar yani. Malı boşaltmıyorlar, bazen günlerce kalıyorlar. Koca tırlı orada. Yemek yok, tuvalet yok. Yok oğlu yok. Bir ara ben de bu işe girmeye niyetlendim ama hani biz dedik videolarda hep iyi taraflarını görüyoruz. Kötü tarafları da vardır bu işin illa. Hani bir tır alıp bu işimi yapsak diye düşünme, düşündüm mü düşündüm bir ara. Ama işte davul herkese uzaktan hoş geldiği için yapayım yapmayayım kararsız kaldık, yapmadık şu anlık. Bu saatten sonra da zaten zor. Öyle bir iş değişikliği yapmak. Araba kullanmayı sevmek için şey seven için bence zevkli mi? Zevkli. Ama işte her şey gözüktüğü kadar kolay olmuyor tabii. Yani sadece araba sürmek değil çünkü bu iş. Sabır lazım. Beklemek, bekliyorsun, ediyorsun. Sabrın yüksek olması lazım. Trafik bir sabır işi zaten bence. Sabır işi yani hepsi.
Dayı senin dönmen lazımdı. Boşa bekledin ama orada. Kavşakta olduğun için dönmen lazım senin. Şimdi ben de kavşakta olduğum için döneceğim. Oğlum niye bekliyorsunuz? Dönsenize. Yol sizin. Evet. Teslimata geldik. Bir kilometre yolumuz kalmış. Bakalım şimdi nereye çektirecekler. Tırcıların, yani yeni başlayanlar için bence kabustur bu ya. Yanaşmak. Hani yolda bir şekilde sürersin, alışırsın. Ama parkın bence bir ustalığı gerekiyor ya. Usta. Yani öğrenmesi, tam nereye gidecek, nereye gitmeyecek. Hadi bakalım. Nereye park ettirecek? İyi, fena değil bence. Rahat rahat gireriz oraya. Şurada. Şöyle gidelim şöyle. Dönelim. Şuraya doğru atınca gireriz ya. Ha, giremeyiz. Böyle biraz daha alacağız. Şöyle tam bir kıralım. Kır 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 dayı kır. Kır belini. Kır. Kır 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 kır. Kır topla. Topla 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 topla. Şöyle yapalım hatta. Az daha öne gidelim. Yerimiz müsait sonuçta yani. Şöyle de rahat rahat sokarız diye hayal ediyorum.
Biraz daha götümüzü içeri alalım. Şöyle de yanaşınca olur bu iş. Oldu mu? O- oldu. Oldu. Biraz fazla geldik ama şöyle toparlayalım. Hop. Bitti. Puanları toplayalım şimdi be. İyi, İki, ikinci seviyeye geldik ilk bölümde. Şunu hemen değerli yüke verelim. Uygula diyelim. Tamamdır. Neyse arkadaşlar, neyse arkadaşlar bugünlük bu kadarlık olsun. Teşekkür ederim izlediğiniz için. Videolara beğeni, yorum atmanızı çok rica edeceğim. Çok sevinirim kanalın büyümesi adına. Teşekkür ederim. Hoşça kalın. Görüşmek üzere.
Murat, yeter artık, kapat şu bilgisayarı, saat kaç oldu?